Arkadaşlar, sizlere Pi Coin geleceğinden biraz bahsetmek istiyorum. Şimdi bu adamlar öyle böyle değil. Bu adamlar piyasaya gerçekten çok büyük ses getirecek giriş yapmaya çalışıyor. Şu anda biliyorsunuz Pi Coin'in fiyatı CoinMarketCap e, sitesinden baktığınız zaman Pi Coin'in yetmiş ve yetmiş bir dolar arasında bir gel git yaşadığını göreceksiniz. Peki hangi borsada şu anda listelendi? Arkadaşlar, şu anda Huobi borsasında listelenmişti ya geçen gün. Bu büyük bir oyun. Ya beni iyi dinleyin. Bu büyük bir oyun. Buradaki amaç reklam yaparak e, biraz yatırımcı çekmek, biraz adından söz etmek. Daha sonrasında bakın şöyle söyleyeyim sizlere, biliyorsunuz e, Pi Coin e, cep telefonundan ve en kötü bilgisayardan bile güzel bir mining yapılabilecek bir token. Peki şöyle bir e, yorum alıyorum genelde. Pi Coin geleceği nedir? Arkadaşlar, Pi Coin'i son bir aydan beri araştırıyorum. Bir ay öncesine kadar Pi Coin'in pek oralı değildim ama bir aydan beri araştırıyorum. Çok sıkı bir araştırmacıyım ben. Çok sıkı bir şekilde araştırdım. Şuna ben kanaat getirdim. Pi Coin Binance borsasında listeleme geldikten sonra sonraki hani şu anda test sürümünde beta sürümü geldikten sonra Pi Coin Binance borsasında, ne bileyim M X, M E X Global borsasında, Gate nokta i o borsasında gibi güçlü borsalarla listelendikten sonra şunun altını böyle çizerek belirtiyorum. Pi Coin bırakın yetmiş doları, Ethereum'a kafa tutacak bir e, pozisyona gelecek. Belki şöyle söyleyeyim sizlere, e, hani şu an Ethereum şöyle söyleyeyim, hani Ethereum'a böyle kafa tutup Ethereum'u geçebilecek bir pozisyona sahip diyebilirim. bin dolarlar, bin beş yüz dolarlar, bakın belki size bu çok uçuk gelebilir. Gerçekten uçuk kaçık bir fiyat gelebilir. Ya Engin o kadar olur mu? Olur. Ha bu demek değildir ki hemen olacak. Pi Coin test aşamasını bitirsin. Beta sürüme geçsin. Binance bir listelesin. Arkasına bir Gate nokta i o, M E X borsası listelesin. Bir talep gelsin. Balinalar bir yüklü girsin. Bak bakalım Pi Coin kaç dolar oluyor kendinizde. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte M E X borsasına üye olmayı unutmayın. Videonun açıklamalar kısmında M E X borsasının e, referans kodu mevcut. yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız e, M E X Global borsasına üye olup dilediğiniz tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar ile sahip olabilirsiniz. Referans kodu videonun açıklamalar kısmında mevcut.